Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Barbie'nin eşyaları var ve ilk kapan bu eşyayı alacak ve Barbie için salon hazırlayacağız. Hemen yarışmaya başlıyoruz. üçe kadar sayacağım. bir, iki, üç. Evet, önce hangimizi aldık?
Bilmem.
Bilmiyor musun? Hemen izleyelim. Bakalım kim önce almış. Arkadaşlar izledim ve bu koltuğa ilk dokunan ben olduğum için bu koltuk benim oldu. Sen de bunlardan birisini seçeceksin. Tamam, sen de onu al. Şimdi sıra televizyonda. bir, iki, üç.
Ben.
Sen sanki biraz hızlı mı davrandın? üç demeden mi aldın?
Hayır.
Tamam, o zaman bakmayalım.
Hemen bakıyoruz.
Tamam, onu sen al, bunu da ben alayım o zaman. Sıra sehpalarda arkadaşlar. bir, iki, bir dakika daha üç demedim. bir, iki, üç. Ya niye biz hep aynı şeyi alıyoruz? Tamam, sen aldın. E, benim koltuğuma hangisi yakışır? Hangisini alayım? Şunu alayım bari. Ben de bunu aldım. Üç tane masamız var. Salonumuzda masamızda olacak. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Aa, ilk kez farklı bir şey seçtim. Ben bunu alıyorum.
Alayım.
Benim koltuğuma bu çok uyar.
Sandalyeler de minicik. Benim sandalyem masama çok minicik.
Burada da salon için küçük eşyalar var. Bunları yere dökeceğim ve istediğin kadar alabilirsin.
İki tane alabilir miyiz? Ben
Döktüm. Şimdi hazır mısın?
evet. Hazır değilim, hazır değilim.
Bir, bir, iki, üç. Hayır, şöyle seçebilirsin. Bunu aldım, bunu aldım.
Ya ben ben bir tane daha alacağım.
Bir de kumanda aldım. Bence bu kadar yeter bana. Ha, bir de laptop alayım.
Ben de bana, bana da bu kadar yeter.
Ben de bunları aldım. Bakayım seninkileri getir.
Ya ben ben de bile.
Şöyle yaklaştır. Ne almışsın? Ben de şunları aldım.
Su içinde bunları seçtik. Şimdi eşyalarımızı hemen yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar burası İdil'in salonu. Böyle. Şöyle. Burası da benim salonum. Biz hangisi daha güzel karar veremedik ama aslında ben İdil'inkini daha çok beğendim. Benimki çok rengarenk oldu. Böyle sarılar, pembeler.
Benimkisi yani benimkisi daha renk uyumlu oldu. Bu da mor ve sadece pembe.
Evet, seninkinin uyumu daha iyi oldu. Ben kendiminkinin renk uyumunu çok beğenemedim.
Evet.
Ben de seninkini beğeniyorum. Sen kazandın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.